Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını e, tanıtacağız. Bir iki tanesini de deneyeceğiz. Yanımda babam var arkadaşlar. Şimdi hemen seçelim.
Şuradan ben sana şöyle tek tek vereyim.
Evet.
Tamam mı? Şundan başla mesela.
Mesela Blue Takis. Blue Takis. İlk geldiğinde bunu aldım direkt. Burada çivili mochi. Ben bunu çok merak ediyorum. Feastables, mister Beast'in. Ve Messi'nin şöyle bir içeceği.
Mas mı? Mes ne yazıyor onda?
Mas. Mas by Messi.
Şeyin o ya. O senin bir aradığın içecek vardı ya, kalmamıştı.
Messi. Prime.
Ha, Prime'ın Mes.
Prime'ın. Evet, Prime'ın Messi'li versiyonu.
Yani Prime markasının Messi'ye ürettiği bir şeymiş bu.
Yani.
Öyle dedi satıcı arkadaş.
Ha. Chupa Chups'un ee, böyle lollipop.
Chupa Chups neydi ya? Ha.
Chupa Chups'un ee, çilekli ve kremalı bir sodası galiba arkadaşlar.
Lollipop'u. Nerede? Üzerinde yazıyor mu? Oku bak ne yazıyor?
Şurada yazıyor. Strawberry and cream flavor.
Ha. Bunu da amcasına aldı.
Bunu bunu amcama aldım.
Bunu kendisi istedi.
Aldık. Coca-Cola'nın Nerf Oreo ile birleşti.
Nerf, aman Nerf diyorum. Oreo, Oreo, Nerf, ay, Kola, Kola Oreo.
Nerf'e taktı.
Heh.
Evet, bunu şöyle.
Kola Oreo. Evet, saçma bir şey daha, buyurun.
Evet. <laughs> e, ekşi jel
Bunlar var ya, bizim zamanımızda vardı biliyor musun? Böyle abuk subuk şeyler. Böyle bu tarz şeyler. Vallahi bak. Ama öyle hani can canlı değildi.
ve acı, acılı buldak.
Şey değil mi?
Şey falan var.
O da çoma.
Çöpsliği var.
Bu da kahve.
Ve bu bu e, Alsancak'ta kahve dünyasından aldığımız şey.
<laughs>
Bunu kahve içerken şey şey olarak verdiler.
Bardak işte şey ama çikolata.
Evet. Evet. Hangisini <laughs> alacağım bilmiyorum.
Valla bence şunu bir dene ya.
Ya bunu.
Mes, valla ben çok merak ettim onu. Onu bir dene bakayım nasıl bir şeymiş. Hakikaten merak ettim. Bence su var biliyor musun?
Ya yine hep çık hep bu çıkıyor.
Tamam, sıkıntı yok. Bence su o.
Aa, kokusu çok güzel.
Pek benlik değil.
Suyla alakası yok.
Allah Allah.
Ama biraz şekerli.
Bu ne biliyor musun? Futbolcuların, daha doğrusu sporcuların hani böyle maçlarda falan görüyoruz ya.
Hı hı.
İçiyorlar hemen.
Evet.
Neydi bu, elektrolizi mi? Kaloris, işte bak kalorisi, protein. Yani bu şey gibi bir şey ya. Ee, ne derler ona? Enerji içeceği gibi. Maçtan sonra içtikleri, bak floz muloz. Bir dünya şeyi var bunun. <coughs> O bak buraya kadar yazmışlar. yirmi bir sıfır altıda üretilmiş.
Nasıl?
Saat dokuzu altı geç üretilmiş. Burada yazıyor.
Oha baya.
Arkasında bir dünya o şey. Ya bu bildiğin enerji içeceği ya.
Takis. <laughs> Evet.
Yani
Bunun böyle limonlusu falan da var.
aynen. Bak elektrolit filan ya şey bu. Şöyle odaklıyor muyum? Nerede kamerası bak. Şurada şey var. Elektrolit elektrolit yani. Futbol sporcuların içtiği bir şey bu ya. Hadi puanla. on üzerinden
Vallahi ben buna on üzerinden dört buçuk veririm.
iki. Yani gereksiz, yani spor yapsan tamam da gereksiz bir şey.
Ve bunu kapa kapatabilip kapatıp açabileceğimiz şeyleri ben daha çok deniyorum.
Bunu açtın mı kapat, kapatamıyor musun?
Kapatabiliyorum. İşte şey, evet işte kap at, kapatıp açılabilen şeyleri daha çok deniyorum.
Açayım mı bunu? Ha, okey. Tamam.
Nasıl kokuyor?
Anlamadım vallahi bir şey.
Çok kokmuyor aslında.
Ne o? Bak bakalım.
Güzel.
Dikkat et förtlemesin. Ha.
Förtleme. <laughs> Şeyler var ya. Böyle jelibonlar var ya, ekşi jelibonlar.
Hı hı hı.
Hani şöyle renkli renkli ekşi jelibonlar oluyor.
Anladım, anladım.
<laughs>
Senin ağzın bile kova. Bu ne be? Evet oyla. Ah.
Bence bu güzel. Bu güzel. Ben buna sekiz veririm.
Sıfır.
Bu daha güzel.
Sıfır net. Ah.
Sıfır buçuk verseydim bari.
Hadi bir vereyim, hadi senin güzel hatırın için.
Tamam.
O acıysa ben hayatta yemem onu. Bunları da sonra içeriz ama. Bunları sonra puanlarız.
Gel bak bir şey göstereyim.
O ne be? Acı mı o?
Evet.
Vallahi de.
Vallahi.
Ha, belli zaten. Ye bakayım.
Hmm. Çok güzel.
Senin çok güzel dediğin zehir acı olduğunu, benden fazla acı yiyorsun. Ver bakayım, elim şey olmasın bir tane.
Çok güzel. Acısı sonradan geliyor ama acısı hafif.
Kafası sana. <laughs>
Elimin elim boyandı şu an.
Acı.
Güzel.
Diline göster.
Benim boyanmadı. Senin birazcık boyanmış.
Uuu.
Güzel.
Acı lan bu.
Ben bayağı beğendim.
Acı severler için güzel. Böyle tuzlu.
Evet, böyle ekşi birazcık.
Ekşi tuzlu.
Bayağı güzel. Ben bunu ben bunu çok acı diye bekliyordum da o kadar acı değilmiş bu arada.
Ben vallahi mı lan? Bana acı geldi. Ben on üzerinden fazla ben acı yemediğim için hmm, yedi veririm ben.
dokuz. Hatta ben buna dokuz buçuk falan veririm.
Ben yedi veririm. yedi, yedi iyidir ya. yedi candır. Şu ikisini sonradan sonra deneyeceğiz.
Evet, bu bu bunları sonra arkadaşlar.
Hani söyle sen şimdiden de.
Ve Chupa Chups'un.
Yani şunu Chupa Chups'u sonra deneyeceğiz. Şunları koyalım şöyle. Ha, bir şey mi söyleyecektim pardon.
Ee, bu hani Messi'nin içeceği gibi şöyle kapaklı olsaydı bunu da açıp denerdik de.
He, tek açılan aynen.
Bu, bu soda.
Sodaymış o. Soda yazıyor mu bir yerinde? Aa, ellerin masmavi oldu Ayaz Efe.
Evet. Ben bunu gidip gelip yerim bu arada, çok güzel.
Şu ikisini aç bakalım. Şu son iki ürünü aç, aç bakalım. Hatta şu noodle'ı hem yapılışını hem şeye de beraber çekeriz.
Hı hı.
Açayım mı, yardım edeyim mi? Bu ne bu? Kek gibi bir şey mi?
Yok, o değil. Yani kek gibi.
Kek mi bu? Ne bu? Değil mi?
Yani değil. Aslında değil. Aa, öyle paket paket.
Hı. Aldım. Bu kivili miydi?
Hı hı. Bir tek o kalmıştı.
Hı?
Bir tek o kalmıştı.
Ben bunu görmüştüm. Orada ilk baktığımızda.
Evet.
Söyleyecektim sana da. Sen almazsın.
Güzel.
Vallahi tadı çok az.
İçindeki krema çok güzel.
Çok hafiften şey geliyor. Kivi tadı geliyor. Çok hafif. Böyle hani kivi demişler buna sadece. Seslenmişler. Kivi demişler kalmış.
İçindeki krema güzel.
Ben beğenmedim. on üzerinden dört.
Ya ben de yani beş, beş bence de beş.
Bunda çok büyük hayal kırıklığına uğrayacaksın.
Feastables.
Açayım mı?
Üstüne şehir falan yazıyor. Paylaş diyor.
Paylaşma diyor. Nerede?
Ya Feastables'larda böyle. Bak. Aa, yazmıyor. Ha?
Ha işte. Share değil mi?
Yok.
Ha, Feastables.
Görünüşü böyle. Üstün, üstünde mister Beast diye Feastables yazıyor.
Yazılar da var.
Çok gö- görünmüyor.
Şöyle yapayım. Görünüyor mu bilmiyorum da. Odaklarsa belki. Şöyle hafiften mister Beast midir nedir?
Hı hı.
O arkadaşın ismi yazıyor. Normal bildiğin Milka. Hani herhangi bir hiçbir özelliği yok. Ya bildiğin sütlü çikolata.
Aslında güzel.
Ya güzel. Ama şöyle. Yani sırf bunu alacağım diye
Hı. Çok güzel.
yani sağda solda hani bunu aramayın. Ben ben olsam aramam. Gerek yok. Yani sırf şu çikolata için gerek yok bence.
Evet.
Ama sen, ama güzel tadı.
Evet.
Tadı güzel. Tadı bence başarılı.
Evet, bence de. mister Beast abi güzel yapmış.
Yani mister Beast abi oturmuş onu yapmış.
Evet arkadaşlar. Yurt dışındaki abur cuburları denedik. Ee, o, evet, part ikide de Buldak'la e, Chupa Chups'un sodasını deneriz.
Bir, bu part bir olsun. Sonra Chupa Chups. Sonra bakarsın hani belki bir şeyler daha denk getirebiliriz.
Gö-
Onları da alırız.
evet.
Hadi şimdi tekrar bir oylama yapalım.
Tatlarını tekrardan tatalım şimdi tekrar.
Hadi tekrar tatmaya gerek yok.
Ha.
Şimdi zaten ben çok fazla şey mi? Evet, şundan başlayalım. Ha, bunu, bunu, buna puan vermedim.
sekiz bence.
Ben de sekiz. Sırf çikolata normal yani.
Hı hı.
Herhangi bir özelliği yok. Hani nasıl diyeyim, o çok değişik, şunu andırıyor bunu andırıyor diyemezsin bence, bilmiyorum.
Evet.
Ama normal sütlü çikolata.
Dokuz buçuk.
Sırf süt çikolatasından dolayı ben de dokuz vereyim hadi.
Tamam. Ben de sekiz buçuk vereyim ben de.
Ben yedi, yedi mi vermiştim buna?
Sen yedi verdin.
Ben buna yedi verdim.
Ben de dokuz verdim buna.
Acı sevenler için baya güzel.
Ben buna dokuz verdim. Ben acı, acı seviyorum ben.
Sen acı seviyor musun? Ama ben nasıl bir modelsin anlamadım.
Ben buna kaç vermiştim? sekiz verdim.
sekiz ver. Ben dört verdim.
Ben beş buçuk verdim.
Ben dört verdim.
Ya ben beş verdim ya da beş buçuk verdim ben buna.
Ben dört verdim buna. Ben pek beğenmedim yani. Olsa da olur.
Ya bu
Bu bu şey içeceği bu. Yani sporcu içeceği. Nasıl mesela Red Bull, Powerade. Onun gibi bir sporcu içeceği bu.
evet.
Zaten yazıyor arka. Dur, neredeydi o?
<coughs>
Bak, elektrolit yüzde dörtmüş.
Evet. Gösterelim.
Bunu kaybettiğiniz hani kaloriyi, enerjiyi tekrar çok yoğun spor yaptığınız zaman onu geri almak için hani bunu alacağına sırf Messi diye git Red Bull iç, ne bileyim Powerade iç, daha iyi yani.
Evet. <laughs> Şey, evet, Powerade iç.
<laughs> Daha vallahi daha iyi.
<laughs> Evet.
Veya git meyve suyu şey iç, portakal suyu iç.
Portakal suyu da iyi kalori.
Tabii mesela ben hani spor yaptığım dönemlerden biliyorum, şey yaparlardı bize. Sütlü çikolata. Sütlü çikolata çok iyidir. Kaybettiğin enerjiyi direkt geri verir sana.
Ben buna dört veriyorum ya.
Vallahi ben kaç vermiştim? Ben dört verdim değil mi buna?
iki, iki verdim.
iki mi verdi? iki iki.
iki verdim.
Ben de buna iki veriyorum.
Ben buna sekiz vermiştim.
sıfır.
Ben buna, sen bir verdin ben.
Ha, ben senin güzel attığın için bir verdim. Ama sıfır yani.
Ben sana sekiz. Evet, oylamalarımız bu kadardı. Part bir bu video. Part iki için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bakıyoruz. Ben izlenenlere bakıyorum. İzlenme çok, hiç kimse şey yapmıyor.
Evet, izlenme çok da like yok.
Ha, like değil. Like da var da abone olunmuyor bence. Bilmiyorum, hadi sen söylemen lazım.
Evet, abone olunmuyor.
Kanal senin kanalın.
İzlenme, izlenme çok oluyor. Like bugün iki abone arttı.
<laughs> iki iki gidiyor.
Evet.
Yani artması lazım.
Ben
Böyle içerikler gelecekse, gelmesini istiyorsanız, beğeniyorsanız biz de gider ararız buluruz bunları.
Evet. Abone olun, like alın. Evet.
Yani.
Ar- evet arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz bu arada. Yeni, e, bir şey gelmesi için, yeni videolardan haberdar olmanız için. Görüşürüz.